İyi günler arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz e, mezuna kalmalı mıyım ya da kalmayı düşünmeli miyim adında e, bir konu. Arkadaşlar e, ilk olarak şunu bir e, aklımızın bir köşesine yazalım. Sınav sonuçları açıklandı. Hani beklediğinizden belki yirmi bin, otuz bin, kırk bin geri geldi. Hani bu rakamlar, sayılar olabilir ama gerçekten e, bir yirmi bin, otuz bin, kırk bin için hani direkt mezunu düşünmek şu an için erken. E, neden mi? Hani sonuçta mesela şu örnek veriyorum size arkadaşlar. Y G S sıranızı elli K bekliyordunuz. Geldi size yetmiş K. Örnek veriyorum arkadaşlar. E, ben mezuna kalmayı düşünüyorum. L Y S çalışmayacağım. Hani kafasına gidebilirsiniz. Çevre baskısıyla, hani çevrede baskısıyla derken hani çevrenin vermiş olduğu psikolojiyle böyle bir e, düşünce olabilir. Arkadaşlar önümüzde gerçekten hani bunu sizi sadece motive etmek için söylemiyorum. Gerçekler bunlar. L Y S sınavı var. L Y S sınavının etkisini ben diğer videoda gösterdim zaten size. Hani ne kadar etkili bir sınav olduğunu biliyorsunuz. Siz eğer ki bu yetmiş K, hani elli K'dan yetmiş K'ya çektiniz. Hani elli K'dan yetmiş K yaptınız. Beklediğinizden bayağı aşağı getirdiniz. Hani amacınıza ulaşamadınız diyelim. Ama L Y S'de bu açığı kapatabilirsiniz arkadaşlar. İnanın kapatabilirsiniz. Hani bir sene için e, değmez. Hani şöyle düşünün arkadaşlar. Hani ben heyecan yaptım. Onun için yetmiş K yaptım falan. Hani şöyle bir durum da var. E, sizin seneye daha çok heyecanlanıp e, daha kötü yapma ihtimaliniz de var arkadaşlar. Hani bu gerçek bir şeydir yani. E, o anki psikolojiye bağlı. E, bu riski atarken gerçekten hani çok kötü şartlar altında olmadan kolay kolay mezuna bırakmayı düşünmeyin arkadaşlar. İlk olarak önünüzdeki L Y S'ye çalışmaya çalışın. Hani L Y S çalışamazsınız, olanaklarınız olmaz, imkanlarınız kısıtlı olur. O zaman mezuna bırakmayı düşünebilirsiniz. Ama onun haricinde hani heyecandan dolayı falan düşünüyorsanız kesinlikle ve kesinlikle Y G S'yi e, mezuna bırakmayı düşünmeyin. Çünkü mezuna bırakmak e, bu seneki stresten daha çok stres sahibi olacaksınız. E, ben de nitekim görüyorum onları. Kendim de yaşadım arkadaşlar bu durumu. Onun için hani mezuna bırakmak gerçekten ve gerçekten e, çok zor bir durum. Sizi stresten strese sokacak bir durum. Bunun için hani mezuna bırakırken bir kez daha düşünün derim. Zaten mezuna bırakmak için şu anda erken. Hani karar erken. L Y S'ye bir çalışın. Ondan sonra kararınızı verirsiniz. Çünkü e, nitekim baktığımızda sizin seneye de L Y S sınavınız olacak. Siz şimdi bırakırsanız L Y S çalışmayı zaten mezuna bırakmanın bir mantığı kalmaz. Hani seneyi bekleyeyim de Y G S'ye gireyim, elli K gelsin.
Gibisinden. Yani siz şimdi Y G S'den elli K yapamazsanız, yetmiş K yaparsanız zaten L Y S çalışmadınız. Tekrar çalışmayacaksınız. Yani öyle olunca olmayacak bu iş. Hani bunun için siz L Y S'yi zaten sıkı tutmanız gerekiyor. Hani bunun için mezuna bırakmayı şu anda düşünmeyin. Şu anda siz L Y S'ye odaklanın. Elinizden gelen her şeyi yapın. Zaten ben ee, özel birebir gerekirse mesajlaşırız, konuşuruz. E, yorumlarınızdan atabilirsiniz arkadaşlar. E, mezuna kalıp kalmakla ilgili. Şu anda dediğim gibi erken e, çalışın. E, çünkü ikinci senenin vermiş olduğu stres gerçekten çok kötü. E, ama şöyle bir durum da var. Yükseltme şansınız kesinlikle daha yüksek hani ilk seneye göre. Öyle bir alternatif de var. E, ama şunu sana size söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle L Y S çalışmaya devam edin. E, ben kitap tanıtımları yapacağım. En güzel kitapları göstereceğim size arkadaşlar. L Y S bazında. Hani e, diğer önceki videomda göstermiştim zaten. Bu videomlara göstermeye devam edeceğim. E, diğer videolarımda. Hani size gerçekten katkısı olabilecek videolar. E, küçük ders notları hazırlamayı düşünüyorum. E, slash şeklinde. E, yapabilirsem onları da yapacağım. E, gerçekten etkili olabilecek şeyler, püf noktalar. E, dediğim gibi e, çalışmaya devam edin. Umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin. Çünkü ben kendim bizzat biliyorum arkadaşlar. E, bizim e, altı bin, altı bininci olan öğrencinin kırk bine gerilediğini biliyoruz. Y G S'den L Y S'ye. Bu gerçek yaşanmış bir olaydır arkadaşlar. İstisna değildir. E, çalışmadığı için arkadaş yapamadı. Aynı şekilde kırk binden beş bin altı bine ilerleyen öğrenciler de oluyor. Yani ne kadar zor. Bakın kırk binden altı bine çekmek demek e, iki yüz, üç yüz, dört yüz binden daha da ötesinden ilk yüz binin içerisine girmekten daha zor. Hani gerçekten ironik bir şekilde daha zor arkadaşlar. Hani kırk binden altı bine atmak demek sizin beş yüz binden ilk elli bine kırk bine girmeniz demektir. Hani bu ayrımı yapabilmeniz lazım. Hani hiçbir şekilde L Y S'nin sınırı yoktur arkadaşlar. Yaparsanız tabii ki de çalışırsanız. Hani ben L Y S çekerim çekerim demek de olmaz. Ee, biraz emek vereceksiniz, uğraşacaksınız. Gecenizi gününüze katacaksınız. Hayatınızı adayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten adayacaksınız e, ömrünüzün bir kısmını bu işe. Ve başaracaksınız. Sonuçta e, bir şeyi başarmak istiyorsanız emek vermeniz gerekiyor. E, dediğim gibi bu konuşmamda hani direkt mezuna bırakma havasına girmeyin diye bu videoyu çektim. Çünkü bu havaya giren öğrencilerin seneye başarılı olamayacağını biliyoruz. Mezuna kalmayacak gibi dersinizi çalışın. E, L Y S sonucuna göre biz e, mezuna kalıp kalmayacağını, bölümlerin neler nasıl e, etkileyebilecekleri ilgili konuşmaları yapacağız. Ama şu anlık dediğim gibi önünüze bakın arkadaşlar. E, kimsenin dediğine bakmayın. İnanın başarabilirsiniz. Gerçekten başarabilirsiniz. Çok örneğini gördük.
E, siz sadece kendi önünüze bakın. Hani sıralamanız ne olursa olsun, hani yanlış anlaşılmasın, hani yirmi beş bin sıralaman olur. Hani amacın on beş bindir, on bindir, beş bindir. Bırakmayın arkadaşlar. beş yüz bin sıralaman olur. Amacın yüz bindir. Bırakmayın arkadaşlar. Özellikle T M arkadaşlar e, için e, avantaj çok büyük. Bildiğiniz gibi önünüzde çok sayıda sayısal var. Onlar çekiliyor zaten sıralamalardan. Özellikle T M'ci arkadaşlar hiç bırakmasınlar zaten. Sayısalcı arkadaşlar da e, dediğimiz gibi e, bir şeyler yapabilir. Hepinize başarılar diyorum arkadaşlar. E, kolay gelsin. E, ne tür videolar istediğinizi bize belirtebilirsiniz. Bu arada hepinize çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten çok güzel e, ilgi ve alakanız var. E, yorumlar çok güzel geliyor. Çok mutlu oluyoruz. E, abone sayımızdaki artış e, bizi çok mutlu ediyor arkadaşlar. E, güzel videolar çekmeye çalışacağız. Şu an hala amatörüz arkadaşlar. E, şu anki e, elimizde imkanlarımız kısıtlı ama ileride gerçekten e, çok güzel videolar hazırlamaya başlayacağız. Gerçekten böyle emek vererek, tam emek vererek olacak. E, şu anlık bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. E, umarım beğeniyorsunuzdur. E, kısa videolar çekmeye dikkat ediyorum. Çünkü zamanınızı yemek istemiyoruz şu anda. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin. Yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Başarılar.